Döndürme örnek soru 9. Bu videomuzda döndürme konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Dik koordinat düzlemindeki ABC dik üçgeninin C köşesi etrafında saat yönünde döndürülmesi ile A üssü B üssü C üçgeni elde edilmiştir. Buradaki ABC üçgenimizi saat yönünde bu tarafa doğru çevirmiş ve A üssü B üssü C üçgeni elde edilmiş. Tamam. Üçgenin A üssü köşesi x ekseni üzerinde olduğuna göre B üssü noktasının apsisi ile ordinatı toplamı kaçtır? Buradaki B üssü noktasının apsisle ordinatının toplamı istenmiş. Şimdi zaten şeklin döndürülmesiyle oluşan her şey verildiği için gerisi sadece geometri fikirleriyle çözülmesi gereken bir soru. Öncelikle şuranın uzunluğu nedir? Onu bir tespit edelim. Buradaki x koordinatı buraya kadar olan uzunluğu verir. Y koordinatı ise buradaki şu uzunluğu verir bize. 8. Burasının uzunluğu 5'ti. Burasının koordinatı 11 olduğuna göre burası da 6. Burada da 6, 8, 10 üçgeni varmış. Şimdi biz bunu C noktası etrafında döndürdüğümüzde o zaman burası 10. Buradaki 8 olan kenar buraya gitti. Buradaki 6 olan kenar ise buraya geldi. Biz bunu çünkü bu şekilde döndürdük. Bu kenar buraya, bu kenar buraya, bu kenar da buraya gelmiş. Şimdi biz buradaki B üssünün apsisi ile ordinatının peşindeyiz. Buradan bir dik indirelim. Buradan Öklit'te de bulabiliriz bu dikleri veya önce şu dikin uzunluğunu h diyelim. 6 ile 8'in çarpılıp 2'ye bölünmesi bunun alanını verirken h ile 10'un çarpılıp 2'ye bölünmesi de bu üçgenin alanını verir bize. Buradaki şu yüksekliği bu sayede bulacağım. 6 çarpı 8 bölü 2 eşittir 10 çarpı h bölü 2. Buradan bunlar gider. H bu 48 eder, 10'a bölersek 4,8. Buradaki h'ı bulduk. Yani B noktası, B üssü noktasının burası onun ordinatıdır. Ordinatının 4,8 olduğunu bulduk. Şimdi bize apsisi lazım onun. Şimdi buradaki şurasının uzunluğuna ihtiyacımız var. Burada benzerlik kullanabiliriz. Şu açıya gidip şöyle bir şey koyalım. Şu açıya şöyle bir şey koyalım. Ya da benzerliğe gerek de yok aslında. 3, 4, 5 üçgeninin olduğunu görüyoruz burada. Ama gene de benzerlik üzerinden açıları yerleştirelim. Şu açı şuradaki açımız. Şu açı şuradaki açımız olur.
Burada bu açının karşısında 10 var. Burada bu açının karşısında 6 var. 90'ların karşısından başladım. Burada bu açının karşısında 8 var. Burada o açının karşısında 4,8 var. Burada bu açının karşısında 6 var. Orada o açının karşısındaki şu uzunluğu bilmiyoruz işte. Şuraya da x diyelim. Şu kısmı iptal edelim. Şu ikisinden çok daha kolay çözeriz. 10x eşittir 36. X eşittir 3,6. Buranın da 3,6 olduğunu bulduk. Buradaki B üssü noktasının apsisi o zaman buradan buraya kadar olacak. Buraya kadar zaten 11'dik. 3,6 da buradan geldi. 14,6 olarak bunun x koordinatını da bulmuş olduk. 14,6 ile 4,8'i topluyoruz. 6, 8, 14 elde var 1. 19,4. Cevabımız D şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.